Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox'ta bir oyun oynuyoruz. Adını arkadaşlar unuttum. Ee, hatırlarsam söylerim. Neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle buralara bir bakalım. Buradan kaçabilir miyiz? Tuvalet burası. Burada tuvalete giriliyor mu? Ay giremiyormuşuz arkadaşlar. Neyse biraz inceleyeceğim burayı. Arkadaşlar ben kendime kıyafet bulamadım. Arkadaşlar bakın böyle e, yatak falan var. Ne diyor? Ee, bir şeyler diyor. Neyse burayı biz geçelim. Buradan mı geçeceğiz? Evet. Neden bizim kıyafet? Neden onların kıyafeti öyle de bizim kıyafetimiz öyle değil? Neyse biz takmayalım. Biz hasta değiliz o zaman. Ay. Sıkıştık. Buradan böyle gidelim. Burada böyle yer yok. Şuradan bir dönsek. Hayır. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Önümde hiçbir yeri görmüyor ki. Evet buradan. O da arkamda. Checkpoint'i al bakalım. Buraları değmeden geçin diyor herhalde. Neyse arkadaşlar biraz sesim kötü geliyor olabilir. Göklerde uçana. Ya arkadaşlar orası neydi öyle? Çok dikkatli ve sakin. Kız öldü, daha geçemedi bile. Çok dikkatli ve sakin Jenny. Evet. Ee, e, ben, ben neden burayım? Ana tamam, mavilere değmeyeceğiz. Kız gıcık hemen geçti. Seni belki arkadaşına ekler diyeyim. Diyecekken arkadaşlar ben yapamıyorum. Benim elim ayağım dolanıyor. Bak kız bile geçemiyor. Öbür kız ezik geçti. Evet ben de geçtim. Sonunda. Öbür ezik burada ölmüş. Ya da biri mi orada? Burada ne yapacağız? Ha, burayı gösteriyormuş. Benim de gözüm görmüyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada şu an ilk defa oynuyorum bu oyunu. Tabii keşke takipçilerim de olsaydı. Yani şey... Oh, ikiye göster. Göstermeyin mama, no, ikiye göster. Arkadaşlar hile yaparak buraya geçiyorum. Ama size hileyi zaten görmüşsünüzdür. Hileyi size göster. <gasps> Allah kabul etmesin bizi. Allah'ım neden öldük biz tam en sona gelirken. Ölmüşüz arkadaşlar. Ya nasıl gidiyor arkadaşlar? Yok buraya geçeceğim. Hileyle geçeceğim burayı. Hileyle. Hileyle geçeceğim. Ya ben basmıyorum arkadaşlar. Burayı hileyle geçeceğim. Durun geçeceğim. Arkadaşlar kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi geçtim. Az önce bir şey oldu bilmiyorum. Oyun biraz kastı. O yüzden geçemedim. Neyse şimdi geçtim. Bu ne böyle?
Burası zaten belliydi. Bunlar çok saçma bir şey. Neden kutulara değmeyeceğiz ki? Çok saçma. Ana, ay, burası biraz zormuş. Çok da değil yani. Hop. Ya! <laughs> Arkadaşlar geçiyordum. Nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye ne gidiyorsun? Arkadaşlar korkuyorum ben biraz. Çok korkarım canım, ben korkmam. Nereye gittiğini sanıyorsun? Buradan gideceğiz canım, çok biliyorsun. Bak buradan gideceğiz. Doğru yer. Ya şurayı neden açıyorsun hep? Tıt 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 tıt. Dikkatli oluyor. Çok kolay bir yere geldik, değil mi? Çocuk oyuncağı burası. Hızlıca geçiyoruz arkadaşlar yere. Arkadaşlar bu arada video biraz şey olacak. Uzun olabilir. Bakın orada bitiyor. Çok güzel. Ana biz oradan çıkmışız. Nereye geldik bilmiyorum. Arkadan kardeşimin sesi gelir. Ben şoka girerim. Iy, ya pis şeyin ağzına gireceğiz. Ya durun geçeceğim. Arkadaşlar şu an geçiyoruz. Ama bunun ağzına girmeyelim. Ay her zaman zaten boğuluyor. Sevmiyorum arkadaşlar. Ay çok kötü. Checkpoint'imizi aldık. İlerliyoruz. Ölmeden geçiyoruz şu an. Ya ulan sizi hainler. Böyle bir yer yaptınız ha. Checkpoint'i de alalım böyle checkpoint checkpoint. En sevdiğim şeyler benim. Gisveni tacos. Alaları geliyor tacos. Alaları geliyor arkadaşlar bir şarkı var. David Guy. She's me. Gisveni taco. La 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 la. Neyse şarkıyı sevmiyorum. Kafadan git. Yanlış yol mu? Ulan sizi hainler. Yanlış yol yapmış. İşte oyun zor biraz arkadaşlar. Kafa karıştırıyor. Burası ne böyle la? Hangi yerden gideceğiz işte burası. Ya burada hile yaparak geçmek istiyorum ama hile yapamıyorum. Buraya bakalım. Bura öbür yer. Birincisi orası. Aklımda kalmıyor. Ben burada birilerini mi beklesem? Kimse de gel gelmiyor mecbur burası. Yanlış. Ya. Arkadaşlar ben yüzde bulamadım. Aslında bayağı bir Robux'um var. Burası olsun. Ya. Yüz bulamadım, o yüzden bu yüzü kullanıyorum. Arkadaşlar bu arada bunun adını bulmayanlar için söyleyeyim. Adı Sleep'im arkadaşlar, saç saçlı taç e, Robux'u aldım bilmiyorum.
Ee, Robux'um da almadılar bana. Ee, ben çok çalışırsam annem bana bir Robux al- almayacak herhalde. Alacak herhalde, bilmiyorum. Almayabilir. Bir kız alacakmış. Keşke bana da alsa annem bir Robux. Ama almayacak kesin. Neyse arkadaşlar derken ben buralara geçeyim. İnşallah burasıdır. Ya ya ulan ulan size hainler o kadar zor geldi. Ama o kadar zor geldi. Neyse. Yerleri hatırlayanlar videoyu durdurup aşağıya yazabilir. Göklerde uçana. Iy arkadaşlar, hiç sevmediğim yerler. Nasıl? Kaybetmiştik. Aa, geçtik. Yes. Çok kolay bir parkur. Saniye ne ara bu kadar hızlı oldu? Iy, çok kötü. Louis Sign Doctor. Neyse. Bitti mi oyun? Bu kadar hala da. Ya arkadaşlar hadi bu oyun sonsuz mu? Sonsuz da çok değişiktir. Biz oradan mı geldik? He, oraya geçeceğiz bir de ya. Orada orada herhalde çıkış var, bilmiyorum. Oyun neden İngilizce? Şuraya çıkayım buradan. Buraya mı biz İngilizce yaptık? Yo. Şey bozulmuş. Arkadaşlar neydi onun adı? Oynama tuşu. Annemlerin yine sesi geliyor arkadaşlar ya. Gıcık oluyorum her zaman annemler konuşuyor. Her videoda sesleri geliyor. En azından checkpoint aldım. Bitti mi? Bu kadar kolay mıydı? Canım buradan geçerim ki ben. Nasıl gidilmiyormuş, çok saçma. Kiss when tacos. Bitti mi yani? Ne oldu? Bitti mi? Bitmedi değil mi? Bitti. Hayır bitmedi. Kaça kadar ki bu parkur? Buradan çıkacağız. Doktorun üstünden atlayıp yirmi altıda bitiyormuş. Daha var. Ben de bitti sanıyorum. Dışarıya geldik. yirmi altıda mı bitiyor bakalım. yirmi altıda bitiyor aynen. yirmi ikiyi ben geçemiyorum. Geese ve tacos. Allah'ları garıyor taco. Ya arkadaşlar şimdi bir tane şakacağım bunların ağzına. Çok zor bir yer yapmışlar. Ben buraya geçtim ama. Ama ben buraya geçtim. Neyse. Arkadaşlar kanalımda Roblox, Toca Boca videoları atıyorum. İzlemediyseniz onları da izleyip kanalıma abone olursanız, bu videoyu da like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Bu videoyu ancak otuz ya da yüz like istiyorum ya da doksan.
Ya da on da olabilir ama ben bunu acayip fazla like istiyorum. Çünkü bir baktım çok azıcık like geliyor bunlara. Short videolara bir sürü like geliyor. Gördüm arkadaşlar, üzülüyorum öyle yapınca. Öyle yapıyorsanız benim videolarımı izlemeyin yani. Bir bakıyorum iki like geliyor, o zaman bu videoları izlemeyin yani ya da abonemden çıkın. Size mi soracağız? Bitti mi yani, ne oldu? Bitti, bu kadardı. Çok kolaydı arkadaşlar, neyse. Bakalım burada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz burada? Hayır. Öldüm. Öldük arkadaşlar. Neyse, çok saçma bir yere geldik. Nedenini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir oyundu. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim açarsanız, bu videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki bir bölümde de bu oyunu oynayacağız. Görüşürüz.